Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Orta Doğu Haber Merkezi'nde yine birlikteyiz. Tabii bu çözüm süreci veya barış süreci adına ne derseniz deyin önemli. Türk-Kürt kardeşliğinin vurgulanması, Mümtazer Türköne'nin özellikle mülakatı, röportajı vardı, onu da yayınladık. Orada o da Türk-Kürt kardeşliğiyle Türkiye'nin daha güçlü olacağına vurgu yapıyor. Aslında Türkiye'de 72 millet yaşıyor. Adını yani herkes bir olursa, beraber olursak daha güçlü oluruz. Yani böyle gerçekten kalpten yani. Evet, çözüm sürecine ilişkin çalışmalar devam ederken AKP-CHP gerilimi MHP'de endişe yarattı. Parti kaynakları bu CHP ile DEM Parti'yi ortak hareket etmeye iter. Toplumdaki kutuplaşma ve tansiyon sokaklara yansır yorumunu yaptı. Özgür Özel merakla beklenen açıklamasında AKP'li Mücahit Birinci'nin ismini verdi. Murat Kapki'ye gitti. Bu ifadeyi imzala, 2 milyon dolar ver, tıpış tıpış çık dedi. Cumhur İttifakı'nda açılım sürecine ilişkin mecliste kurulan komisyon çalışmalarının sürdüğü günlerde AKP ile CHP arasında sertleşen siyasi dil MHP'de kulisleri hareketlendirdi. AKP'li Birinci, Özgür Özel ve Murat Kapki'den şikayetçi oldu. Özgür Özel denen basiretsiz, kabiliyetsiz siyasi şahıs kişilik haklarım ve mesleki itibarım zedelendi dedi. Cumhuriyet'in haberine göre parti kulislerinde iki parti arasında son haftalarda artan polemiklerin sürecin seyrini olumsuz etkileyeceği konuşuluyor. MHP kaynakları tarafından iktidarın sert çıkışlarının DEM Parti'nin CHP'ye daha fazla yakınlaşmasına yol açabileceğine dikkat çekiliyor. Bu CHP ile DEM Parti'yi ortak hareket etmeye iter yorumları yapılırken toplumdaki kutuplaşma ve tansiyon sokaklara yansır endişesi de dile getiriliyor. MHP kaynakları sürecin başarıya ulaşabilmesi için toplumsal huzurun korunması gerektiğini işaret ediyor. MHP kulislerinde sürecin başarıya ulaşabilmesi için yumuşak bir dil ve müzakere zemininin korunması gerektiği vurgulanıyor. Bazı parti kaynakları CHP ile sert kavga AKP açısından kısa vadede iç politikada konsolidasyon sağlayabilir ama orta vadede hem sürece hem toplumsal huzura zarar verir yorumunu yapıyor. Tabii yani 52 kişilik komisyon oluşturulduğu için Barış Komisyonu, bu komisyon şeye uğramasın, zarara uğramasın tabiri geçiyor. Tabii bunu herkes farklı şekillerde yorumluyor. Evet, burada da bu hassas dönemde herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Önemli olan bu. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.